Evet millet, hepiniz hoş geldiniz beyler bayanlar. Men's Physique Model Mete Baturay Çebi. Arkadaşlar bugün sizlerden gelen çok sıkça sorulan bir soru. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Erkeklerde kalın bacak sorunu. Bacaklarım çok kalın. İşte bacaklarım çok çirkin gözüküyor. Pantolona sığmıyor. Kalçam çok büyük. Bu konular hakkında biliyorum, sizi anlıyorum. YouTube'da çok fazla içerik yok. Ama bugün aklınızdaki inşallah bütün soru işaretlerini ortadan kaldıracağız hep beraber. Mantıksal olarak anlatarak, göstererek, şekil olarak da izah ederek. Evet, başlayalım. Özellikle arkadaşlar kadınlar için de fark etmez. Onlar da izleyebilirler ama erkeklerde bu daha çok olduğu için, yani erkekler bu durumdan muzdarip olduğu için daha çok bu başlıkta erkekler yazdım. Çünkü biliyorum Google'a, YouTube'a sürekli böyle aratıyorsunuz. Erkeklerde kalın bacak sorunu, erkeklerde büyük kalça sorunu. Kendinizi kötü hissediyorsunuz belki. Hiçbir problem yok. Bu herkeste olabilecek bir şey. Bu sorunu çözeceğiz. Elbette buna benzer bir videom daha vardı. Ona da böyle başlamıştım. Kadınlar mesela nasıl erkekleri var böyle elbette böyle kalçalar dolgu, kaslı, böyle bacaklara sahip, uzun bacaklara sahip erkekleri sahip. Bu ayrı ama ben sizin derdinizi anlıyorum. Sizin derdiniz şu. Giydiğiniz pantolon kötü gözüküyor. İşte vücudunuz biçimsiz duruyor. İstiyorsunuz ki böyle dalyan gibi güzel gözüken, uzun gözüken bacaklara, estetik bir vücuda sahip olayım istiyorsunuz. Ben sizin ne istediğinizi biliyorum. Hiçbir problem yok. Ben size bir abiniz veya bir kardeşiniz olarak bugün yardımcı olacağım. Lafı uzatmayalım, hemen başlayalım. Bunun arkadaşlar en büyük sebebi, önceki videolarımda da söylediğim gibi yağ oranımız, kilomuz, boy kilo oranımız, genetiğimiz bu konunun içinde önemli yer kaplıyor. Bizim yapacaklarımız neler? Önce yapacaklarımızdan başlayalım. Şimdi birincisi arkadaşlar, şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane adam çizdim. Bu adamın bacakları gördüğünüz gibi kalınca çizmeye çalıştım. Biraz oradan tabii çok belki net gözükmüyor ama bu adam atıyorum 1.80 boyunda 100 kilo bir adam misal veriyorum ya da 90 kilo. Bu adam bacaklarından şikayetçi. Peki bunun sorunu ne? Bacak çalışmamış hayatında, bacak kasları çok büyük değil ama bacakları iri ve o hoşuna gitmiyor. Bu adamın ne yapması lazım? Arkadaşlar bu adam boyuna göre çok fazla bir kiloya sahip. Tabii ki de benim gibi çok aşırı böyle vücudu yoksa, işte kaslar yoksa bu adam çok büyük bir kiloya sahip. Bu kilo vücut tarafından belli yerlerde depolanır. Birazı karında depolanır, birazı omuzda, birazı kolda, birazı göğüste, birazı sırtın alt kısmında, üstünde vesaire vesaire. Vücut kiloları sizin genetiğinize göre, Ve çalışmanıza göre farklı yerlere depolar. Bunu bir öğrenelim. Vücut bunları depoluyor arkadaşlar, fazla kilolarımızı. Biz zannediyoruz ki bacağımızdaki o kalınlıklar, o şeyler ya bir kastır, ya benim bacaklarım çok büyük, işte benim bacaklarım çok kaslı. Hayır. Kimse anadan doğma aşırı büyük kollara sahip olmadığı gibi aşırı büyük bacak kaslarına da sahip olamaz. Bunu unutmayın. Bu konuda hiçbir problem yok. Sorununuz çözülebilir. Bizim için ideal olan nedir? Yağ oranımızı düşürmek. Bir bodybuildersanız, bundan şikayetçiyseniz yağ oranını düşürmek sizin için daha da önemli. Çünkü siz kilo verdikçe bacaklarınız incelmeyecek. Ama bodybuilder değilseniz, normal bir insansanız sizin için kilo vermek de çok yararlı. Çünkü boyunuzla olan kilonuz sizin vücudunuzun oranını verir ve bu sizin bacaklarınızın nasıl durduğuyla da alakalı. Birçoğunuz eminim fazla kilolusunuz. Bazılarınızın da genetiği buna yatkın. Kimse şimdi bazılarınız diyecek ki ya ben işte 1.80 boyundayım, 80 kiloyum ama bacaklarım çok kalın abi veya kardeşim. Bu da bir şeyi gösterir, nedir? Genetik. Vücudunuz sizin yağlarınızı daha çok bacağınızda depoluyordur. Mesela ben de bu genetiğe sahibim. Bacaklarım benim iridir, kalçam iridir ama bu bir genetik arkadaşlar. Ben hiç mesela bacak öyle çok çalışmam. 2 haftada bir. Yani şöyle, evet çalışırım. Bu yanlış bir şey. Sakın yanlış anlamayın. Siz gayet güzel çalışın ama benim hani vaktim olmuyor bazen. 2 haftada bir yapmaya çalışıyorum. Bacak çalışmak çok önemli. Sakın yanlış anlamayın. Bazılarınız da soracak, bacak çalışmalı mıyız bu konu hakkında? Evet, çalışmalısınız. Şöyle, sürekli yiyip yağ oranınızı yüksek tutup da çalışırsanız evet bacaklarınız daha da iriler. Ama bizim bacak çalışmamız 4 set, 5 set çok fazla tekrardan oluşuyor. Ve kilo normal bir kilo olacak. Çok ağır değil, çok hafif değil, normal bir kilo olacak. Bu şekilde çalışanlar, bodybuilder'lara söylüyorum. Vücut geliştirme yapan arkadaşlar, fitness yapan arkadaşlara söylüyorum. Bunu çok tekrar 20 yapın, 25 yapın, 30 kiloya takın, 45-50'ye takın. Ama çok da hafif değil, abartmayın. Kaslarımızı sıkılaştırmaya çalışacağız. Çok da büyütmek istemiyoruz. O yüzden dediğim şekilde çalışırız bacak kaslarımızı. Ama mutlaka çalışmamazlık olmaz. Çünkü çalışmadığınız zaman da vücut, benim tecrübe ettiğim bir şey, belki herkes de aynısı değil çünkü her vücut farklı. Benim tecrübe ettiğim şey şu: çalıştığım bölgede yağ daha az tutuluyor ama çalışmadığım bölgelerde daha fazla. Şimdi buradan ne anlayacaksınız arkadaşlar? Buradan anlamanız gereken şey şu. Her bölgemizi çalışıyoruz mutlaka. Bu çok önemli. Bacağınızdaki, merak etmeyin, o kalınlıkların çoğu yağ ve su. O yüzden bizim öncelikle hedefimiz yağ oranını düşürmek. Videoyu kapatmadan önce bunları aklınızda tutun. Daha sonra benim ilgili videolarım da var. Yağ oranı nasıl düşürülür? İşte kilo nasıl verilir? Vücuttan su nasıl atılır? Su atmak ile ilgili kısa bir tüyo vereyim.
Arkadaşlar 5 litre su içerseniz günde 4 litre, 5 litre, 6 litre vücudunuz kendi içinizdeki suyu atmaya başlar. Bunun sebebi nedir? Çünkü vücut dışarıdan sürekli su aldığı zaman diyor ki ya benim vücutta su tutmama gerek yok. Ben bunları atayım, nasıl olsa dışarıdan sürekli bana su geliyor. Bu mantıkla vücut içinizdeki suyu dışarı atar. Miktarı arttırdığınızda daha da atar hatta. Biz yarışmalara da böyle hazırlanıyoruz bildiğiniz gibi. Neyse oralara girmiyorum. Su atmak hakkında küçük bir tüyo olsun diye verdim. Su çok önemli. Suyu için kaslarımızın da vücudumuzun da birçoğu sudan oluşuyor. Su, su, su. Bu sporda çok önemli. Evet. Dediğim gibi kas çalışmak aynı şekilde bütün vücudumuzu çalışıyoruz. Yağ oranımızı düşürüyoruz ve burada önemli olan şey de şu. Sizin boyunuz ve kilonuzun oranı arkadaşlar. Şimdi ve genetiğe de geleceğim. Şimdi boy kilo oranı, şimdi 1.80 boyundaki bir adam, hepinize şimdi az çok ölçüleri söyleyeceğim. 1.80 boyundaki bir adam aşağı yukarı 75-80 kilo olmalı. Bakın normal bir insandan bahsediyorum. Normal, fit, vücut geliştirme yapmayan bir insan bu kilolarda olabilir. Sağlıklı, güzel bir görünüme sahip olur. Fit bir görünüme sahip olur. Bu kilolarda olabilir. 75, 80, 83. Onun dışında genetik arkadaşlar çok önemli. Niye? Şimdi şöyle bir şey var. Bazen de bu oranlar tutmuyor. Ben size diyorum ya işte 1.80 boyundaki bir adam 75 kiloyla 80 kilo arasında olmalı. Bu her zaman tutmaz. Niye? İşte bu yüzden. Burada bir şey var size göstermek istediğim genetik. Şimdi buraya 3 farklı bacak çeşidi çizdim. Aynı kol adalelerimizde olduğu gibi. Bakın benim bisepsim mesela uzun. Ya Rabbim beni böyle yaratmış, anladın mı? Trisepsim uzun yine, anladın mı? Aşağı kadar iner. Ama en aşağı kadar iner mi? Yok. Mesela şuraya kadar inen triceps de var. Bakın şurası var ya, görüyorsunuz. Buraya kadar inenleri de var. Burada tendon da var tabi. Orada ayrı bir kas daha var. Şurada ince gördüğünüz. Bu genetiktir arkadaşlar. Ben bunu değiştiremem. Bisepslerim uzun. Bisepsi burada başlayan adam var. Kısa olan adam var. Daha kısa olan var. Bunlar genetik. Bacak kaslarınız da aynı bu şekilde genetik olarak uzun olabilir. Mesela benimki full uzun adeledir. Mesela bacak kaslarım da uzundur. Bacak kaslarında uzun adeleyi nasıl anlarız? Böyle şekilleri var. Her insanın bacağına baktığınızda görürsünüz. Bazılarının şu diz kapaklarına doğru gelen yerleri daha incedir. Bazılarının olduğu gibi bütün böyle kalın gelir. Bunların hepsi genetik arkadaşlar. Yani sen 1.80 boyunda 80 kilo da olsan 75 kilo da olsan bacakların çok ince olacak diye bir şey yok. Çünkü burada genetik söz konusu. Sen daha da kilo vereceksin arkadaşım. Demek istediğimi anlıyor musun? Senin belki 70 kilo olman lazım. 69 olman lazım ki bacakların daha fit, daha estetik olsun. Çünkü vücudun En çok yağ depoladığı yerlerden birisi bacak ve kalça. Çünkü en büyük kas gruplarından birisi bacaktır. Kalça da gayet büyük bir kas grubu. Vücut büyük kas gruplarının olduğu yerlerde daha çok yağ depolar. Mesela yağ oranı çok yüksek de olsa bir adamın, belki bir bodybuilder'ın kolundan onun yağ alamazsın ama karnı yağlıdır yani. Bu gözüküyordu. Demek istediğimi anladınız umarım. Dediğim gibi birçok genetik var. Bacak kasları uzun olanlar var. İşte uzun olanlar daha da üstüne yağ birikince bu sefer ne oluyor? Daha kalın gözüküyor. İşte bu konuda şanslı olanlarınız var. Bazılarınız tabii bunu şans olarak saymak doğru bir şey mi? Onu da kesin bir şey söyleyemeyiz. Yani biz burada sizin istekleriniz için bir video çekiyoruz arkadaşlar. İnce bacaklı, ince estetik, güzel, uzun duran bacaklar istediğinizi biliyorum. Bu yüzden sıradan insanlar için bu video aslında normalde. Ya bodybuilder'lar da izleyebilir. Bundan belki muzdarip olanlarınız vardır aranızda. Ama genelde normal insanlar için. İşte dediğim gibi bazılarınızın kasları çok ince. Adam 100 kilo, bacakları hala ince. Buna bir şey yapamayız. Bu genetik. Çünkü vücudu onun göbeğinde depoluyor. Ve belinin yanlarında depoluyor. Misal veriyorum. Bu genetiktir kardeşlerim. Yani bunu biz değiştiremeyiz. Ama diğerlerinin yapacağı şey ne? Yağ oranını azaltmak. Yani vücuttaki yağ oranımızı azaltıyoruz. İlgili videoyu benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Kanalımda vardır. Su atıyoruz. Çünkü vücudumuzda fazla su da bu şekilde şişkinliklere sebep olur. Ve ne yapıyoruz? Boy kilo oranımıza dikkat ediyoruz. Bu işin özeti budur. Yani benim boyuma göre fit gözükeceğim ve vücudumda az yağ olacak kilo, sağlıklı olacağım kilo hangisi? Buna da dikkat ediyoruz. Misal verdim işte 1.80 boya 75-80 kilo. 1.70 boyun varsa olacaksın belki de 65 kilo kardeşim. Demek istediğimi anlıyor musun? Fit gözükmek istiyorsan, güzel olmak istiyorsan bunlara dikkat etmelisin. Bunun farklı bir ölçüsünü daha vereyim size. Oradan kafanızda ayarlamaya çalışın bu kilolara düşerek. İşte boyunuz 1.85, 1.90 sa 85-90 kilo olabilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Gayet iyi durursunuz diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bunlar genetik. Herkes de aynı şeyleri vermez. O yüzden hepiniz kendinize göre bunları ayarlayacaksınız. Kendi vücudunuza gidin, bakın. Bacak, birçok bodybuilder'ın sayfasına girin. Bacak kaslarını karşılaştırın. Bakın genetikler nasıl farklı farklı. Çünkü göreceksiniz bunda, demek istediğimi anlayacaksınız. Buna da dikkat ettiğimiz zaman bu sorunu çözmüş oluruz. Bunun başka hiçbir esprisi yok. Herkes güzel fit bacaklara sahip olabilir. Sadece bunlara dikkat etmeli. Tekrardan sayıyorum, videoyu bitiriyorum. Yağ oranımızı düşüreceğiz. Bütün vücut kaslarımızı çalışacağız. Boş kas grubu olmayacak. Hepsi mutlaka çalışmalı.
Vücudumuzdan su atacağız. Boy kilo oranımıza dikkat edeceğiz ve genetiğimizi kontrol edeceğiz. Bu sayede istediğimiz fiziğe ulaşabiliriz. Güzel fit bacaklar. Okey. Evet millet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sık ve bazı sorular var. Herkesin cevap vermediği, YouTube'da bulamadığınız bu tarz konuları yakalamaya çalışıyorum. Sizin de aklınızda sorular varsa bana mutlaka sorun, onunla da ilgili video çekelim. Şimdi birkaç video daha çekeceğim bundan sonra. Tahtayı silip yeni şeyler yazacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.